Yok.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün acı dersler bölümündeyiz. Bugün üzücü şeyler öğreneceğiz Hüseyin amca hakkında. Hüseyin amca meğersem eskortmuş ve vurduruyormuş.
Bravo. Adanalı şey amca acı dersler.
Aa, açamadım, açamadım. Kaldır onu.
Ula oğlum şu lafı bir...
<laughs> Ulan oğlum şu
<laughs> Teşekkürler.
lafı bir söyle.
Açtınız mı?
Beyler, gir, gir, bekliyorum sizi.
Biz bu bölümü arkadaşlar az önce denedik ve e, bir Kürt yüzünden bacak takamadığı için bölüm iptal oldu. Yani bir bacak nasıl takamaz bir insan?
Aynı bacağı dört kere taktım.
Biz biz ameliyata böyle işte yalan bu.
Kendi kendine koptu dört kere.
Yani ben aynı bacağı, ben de diğer bacağı taktım, anında oldu.
Keşke ben video çekebilsem Şahin.
Demek ki demek ki adam sokamıyor ve bunun bahanesini anam hocam.
Abi
Hayır.
Hepsi bunların yalan.
kilo gördüm, soktum.
Hepsi bunların yalan dolan.
Elimi uzaklaşıyorum, düşüyordu.
Hepsi, hepsi yalan dolan bunlar arkadaşlar. Hiç inanmayın. Hiç.
Ya Şahin, yalanı biz daha önce gördük senin
Kanka o pili getirin.
Hiç,
Ee, hemen
videoda
hiç inanmayın.
takalım.
Hiç, hiç
sürüyor ihale ettirdin
Televizyon takıyorum.
inanmayın.
Yani sen önümdesin, önümde misin? Bir yere mi girdin? Bir odaya mı girdin?
Aynen benim o.
Yoksa İbo mu? Tam pil at.
Televizyon
Dolapta pil. Pil dolapta şey.
Dur şunları atmayayım mı? Ha şunu sen mi atıyorsun? Tamam.
İlk önce do- pil atalım.
Tamam ben o zaman pil alayım. Pil şu dolapta değil mi?
Aha.
Alın attım yere. <laughs>
Lan bu arada şu yan dolapta da kan soğutucu var.
Alacağım.
Onu da bir bilin.
Şeyi açtım. Pili alacağım şimdi.
Dur geliyorum ben pille ya.
Ha, geliyor mu?
Geliyorum geliyorum.
Şu soğutucuları attım. Şu şeyleri de bir yerden alsak.
Ne oluyor oğlum?
Lan bu pil niye buraya geldi? Dur.
Lan oraya nasıl gitti?
Of ustayım ya. Tekte soktum.
Of, kapalı ben açtım. Sokman için.
<laughs> Hadi ben iğneyi basıyorum, direkt bacakları söküp koşuyoruz.
Falan filan.
Dur ya, kan koyalım biraz ya. Adamın kanı çok az. Kanımız yok mu hiç?
Dur. Dur dur olacak da. Ayarlamaya çalışıyorum. Pili.
Yani aslında şöyle oluyor. Ben bilmiyorum.
Biraz kana ihtiyacı var ya bu adamın.
Tamam dur veriyor. Bekle.
Bir tane iğne vuralım kan, bir tane dondurucu vuralım, bacakları söküp koşalım.
Ya şey biri Süleyman'la şey söksün İbrahim. Sen kan soğutucuyu bas.
Bence İbrahim iğne bassın. Ben bacak sokayım, sökeyim. Çünkü az önce olanı biliyoruz. Dur sen ittir.
Dur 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 lan. Ana.
Gayet iyi söktüm, gayet iyi taktım işte.
Aynen çok iyi taktın ya. O yüzden bölüm gitti.
Bak, video başlatacağım birazdan.
Ah.
Dört kere taktım, uzaklaşınca düşüyordu.
Nasıl başlatacağım videoyu? Nasıl başlatacaksın? Heh?
C T R L, C T R L'de.
Telefonla çekeceğim, var mı?
Yok yok.
Dur iğneyi basıyorum.
Tamam Şahin, sen mi sökeceksin?
Ha, ben sökeceğim de iğneyi basayım önce bir dur.
Çıkalım ben buradan o zaman.
Tamam.
Oo benim orta parmak.
Kan getirmediniz mi?
Oo.
Elimdeki ne amcık?
Kan dondurucu değil mi o?
Tamam beyler, elinize dondurucu da alın beyler.
Evet, elimde var.
İttirme beni.
Neredeler?
Ha, tamam pardon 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 pardon.
Yok ki dondurucu.
Tamam, sol bacağı tuttuk, tuttuk sol bacağı, sağ bacağı tut.
Sağ, sağ tut süre.
Dondurucuyu bas, dondurucuyu bas. Dondurucuyu bas.
Çıkar basacağım. Tamam çıkar basacağım.
Don Ha çıkart, tamam çıkarttım.
bir, iki, üç.
Benimki sol, benimki sol.
Benimki sağ. Ben koşamıyorum.
Baba tak.
Ama lan lan oğlum.
Taktım. Bırak.
Oğlum. Heh, koş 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 koş.
Oğlum bırak.
Evet.
Sağda sağda. Dur alıyorum.
Sağ.
Tap tap aldım kartı.
He kartı
Koy.
Çekil çekil geç.
alırız.
Al bacağı. Al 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 al.
Lan bu bacak niye gelmiyor? Ha yanlış düğmeye basıyormuşum.
Bu, ha bu hangi bacak?
O sağ.
Sağ bacak.
Amını şu şey bir çekil. Aa takıldı. Ya şansa.
Evet, diğer odayı açtım.
Taktım sağ bacağı.
Düştü. Sülo.
Beyler kan seviyesi çok düşüyor beyler.
Dondurucu bas İbo, bir şey yap.
Dur.
Boşa mı duruyorsun orada?
Şimdi lazer çevir.
Donduru bas. Ben mi basayım ya?
Yani orada kalma görevin senin zaten o.
Basıyorum basıyorum.
Beyler bir yer buldum.
Basıyorum.
Kol var. Alayım mı? Getireyim mi kol?
Çıktım çıktım çıktım.
Ya ben kurtardım zaten az önce.
Kanka beş yüz doksan iki kan seviyesi.
Tam gelin kan alalım.
Bir dakika. Bir dakika takmam lazım şu bacağı.
Kanka
Ne oldu Sülo?
Bacak bacak girmiyor.
kan düşmüyor ama her an düşebilir.
Bacak girmiyor. Tutamıyorum.
Bana bırak istersen. Deneyeyim mi?
Ya bana laf atanlara bak ya.
Kes amcık.
Sülo da az önce bacağı taktı düşürdü.
Evet şu.
Gitti.
Dört kere düşürdüm diyen sen değil miydin? Puşt.
Şimdi düştü mü İbrahim?
Sülo düşürdü geri takmadı.
Çok konuşma.
Bak bak. Bak. Bak bacaklara bak, yerinde mi değil mi? Bak düşmüş mü dört defa bak.
Ben taktım zaten birini.
Bak bak. Sen bak dört defa düştü mü düşmedi mi?
Kanka tamam düş. Tamam İbrahim sen yaptın bu bölümü kardeşim.
Ya ben taktım zaten birini.
Ya kes ya kes. Aman
Tamam tamam kanka.
E, şu bilgisayarı katın.
kodumun botu.
Şu bilgisayarı katın.
Tamam bırak bırak.
Bu adam düşürdü. Benim gibi uğraşmadı tekrar takmaya.
İbrahim bak sinirlenme.
Gitti.
Ç- Çeneni kapat sikerim belanı.
Yahu amına koyayım.
Dur ben alayım şunu.
Adam bıraktı
Ben alayım.
Ya İbo sus diyorum sus.
gitti.
Ne konuşuyorsun hala?
Beyler kol getirdim. Dur beyler kol getirdim buraya. Bu kol kol.
Ha ben bir daha düşeni takmayayım da ölsün adam.
Bak ne diyorsun? Bıraktı gitti diyorsun. Şu an bölüm devam ediyor mu? Ediyor. Sen az önce bırakmamana rağmen bölümü bitirdin.
Beyler kan, kan, kan basalım, kan basalım adam.
Oğlum adam kolu...
Yere düşeni takmayacağım.
Kanka bu kan.
Ya İbo artık sus amına koyayım. İbo şu kapının önüne düş gider misin? Şu, şurada git dur. Biz bitirelim bu bölümü. Hiçbir şey yapma.
Kanka bu, bu kolu ben de ta- çıkarıp takacak mıyız? Bu çıkan kol mu?
Bir dakika.
Ya ben şey odadan buldum. Bu arka odadan buldum.
Tamam sökeyim. Doğru kol değil mi o?
Tamam takalım o zaman yerine.
Ya bilmiyorum. Dur gel kan basalım kan.
Evet kanaz doğru kanaz.
Aynen kan basalım, ihtiyacımız var.
At baba onu.
Direkt.
İbo oy- oynamıyorsun değil mi şu an?
Ay.
Yok kan götürüyor.
Yok yok götürme, sen oynama.
Ya o az önce oynamasam zaten şu an burada değildik.
Tamam tamam aynen kardeşim.
Ya kanka düşmüş olabilir, takmışsın. İlk defa bir şey başarmışsın.
Tamam işte ben de diyorum düşmüş olabilir.
Tamam bravo, devam ediyoruz. Tamam tamam hadi sus hadi.
Takamadım. Az önce takamadım.
Aynen tamam.
Bir buçuk saat takamadım takamadım. İkiniz de takamıyorsunuz.
Evet. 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 Hala da hala da aynı fi- Yo Süleyman taktı.
Tamam az önce ikiniz de takamadınız.
Ya soğutucu var mı?
Söküyorum Süleyman.
Dur, soğutucu var mı?
Sök sök.
Neyse takarsınız onu artık. Ha. Şimdi ne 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 şey?
Tamamdır. Kanka şimdi diyor ki mide ile kalp.
Mide ile
Tamam dur mideye getiriyorum.
ben de yeni bir kalp getireyim, temiz kalp.
Bu mide mi lan?
Kanka mide mide o.
A, bura niye kapalı lan?
Mide de mideyi sökmemiz lazım beyler.
Ha, bacak düşmüş.
Çekiş neredeydi?
Ya balta var ama balta da biraz zorlu. Dur şuraya mideyi bıraktım ben.
Balta balta nerede?
Bakayım balta var mı? Balta diğer odada.
Mi, mideyi yerden alıyorum da düzgün bir yere koyalım.
Oğlum inşallah sonraki bölüm, yani sonraki bölüm derken Hüseyin amcayı temizledikten sonra dört üç tane Hüseyin amcayla uğraşmayız.
Mideyi kapının soluna koydum kanka. Senin kal çıktın kapıdan.
Ya mide var zaten de onu ben niye çıkamıyorum lan buraya? Ama ananı var ya.
Şey, bize kalpsiz diyenler için kalp basıyorum.
Ha, İzleyen varsa tabii.
Buradan e, izlemiyorlar da buradan yine Yağmur Yeni'ye selam
<laughs> Kaç? yedi yedi tane falan kalp söktü aldım. <laughs> Ama tabii birini getirebiliyorum.
olur olur.
İşte kalpsiz değiliz.
Zorunda mı değil?
Severek ayrıldık ona yanıyorum.
Ona yanıyorum. Nasılım babuş?
Beyler soğutucu var mı? Beyler soğutucu var mı?
<laughs> Var baba. Lazım mı?
Ayakkabıları iyi mi yoksa çok mu faça?
Ha, hatırlamışsın baba.
Baba hatırladım vallahi, okulda hatırlayamamıştım.
Müller hatırladı.
Basayım mı?
<laughs> Müller.
<laughs> Lan daha göğüs kafesi kırılmamış. Niye basıyoruz şeyi?
Hangi şey yok, çekiç yok. Kimse getirmedi bir şey.
Ya bak oğlum balta var dedim ya karşı diğer odada.
Kanka
İçeride de soğutucu var. İçerideki soğutucuları getirin bakayım. Diyon diyon.
balta varsa içeriden alacağım.
Kapı çaldı.
Yaz balta bu odada mıydı?
O şey odası, odasında işte.
Kesin. Kesin baskın yiyeceğim yani.
E, bizim soğutucu aldığımız oda var ya.
Kesin girecekler odama.
Soğutucu kan aldığımız oda.
Ha tamam. Bıçak var. Heh, buldum.
Bir de balta olması lazım ona.
Buldum buldum.
Abi bir insan balta katmaz mı bir yere ya? Bu ne?
Geliyorum babuş. Aslanım babuş. Oğlum çekiç takılma bir yerlere lan. Lan takılma.
Don...
Bu basmana gerek yok gibi. Şu an basma dur. Basma dur.
O bir şey yapmıyoruz. Diğer iğneleri nereye götürdünüz lan?
Şu an ben basmıyorum.
Diğerler bitti.
La iç, dondurucu içeride iki üç tane dondurucu vardı.
Kan mı? Dondurucu mu?
Çek çek.
Bir tanesi elimde.
Ha diğer.
Diğerleri?
Diğer. Bilmiyorum.
Bir tanesi senin elindeydi az önce.
La oğlum benim dört saat önce elimde vardı bu kol, bacakları sökmeden önce.
Ben de bilmiyorum.
Oğlum bu kol çok hareket ediyor ya. Buradan gireceğim.
Oğlum az önce burada
Şu kol çok sıkıntı. Şu kol çok sıkıntı.
ben mi yanlış gördüm ya?
Ba- bana çarpıp düşmezse güzel olur.
Al, al şey aldım.
Kırıldı mı?
Diğer göğüs kafesini.
Kanka vuramıyorum ki şu an. Neredeki şeyleri alır mısınız bir ya?
Bak yine iğne alamıyorum.
Dur alayım.
Yine iğneyle imtihanım. Heh aldım.
Silo çık istersen kırdıktan sonra.
Kanka şu an vuramıyorum, vuramıyorum.
Tamam dur dur.
Ş- Ya kolu ittireceğim, korkuyorum çıkacak diye.
Ben üstüme alayım da.
Bir tane de soğutucu ben getirdim.
Onlardan mı? Hmm.
Şu masaya koyuyorum efendim.
Allah neyse mideyle mide lazım.
Mideyle mide mi?
Yok la şey düştü. Bilgisayar düştü.
<laughs>
Ha, gerçek anlamda.
Hüseyin amcamıza bak. Bayılmış.
Ha.
Beni ittirdi. Neyse.
Yok la. Ha, tamam.
Bak kırılacağım mı?
Ses gelmiyor sensin. Bu adam midesi nerede? Gel karaciğeri vurma.
Aa!
La ba- bana yine vurmaya çalışıyor piç. <laughs>
<laughs>
Aa!
Ne oluyor lan?
Beyler kan soğutucu biraz bassanıza, biraz bassanıza, biraz.
Biraz bas İbo, biraz bas.
Biraz biraz basın, biraz basın.
Bu hadi başarabilirsin İbo.
Evet.
İbo bassana mı?
Şunu kır, kırmaya çalışsana.
Tamam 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 sür.
Tamam yeter yeter yeter.
Tamam tamam İbo tamam. İbo tamam İbo.
İbo yeter.
Tamam at baltayı.
Evet. Bak bırakıyorum. Bu şu beni buradan tut. Daha kolay oluyor.
Buradan mı yoksa buradan mı?
Ah.
Ha, oradan aynen şu şekil. Sağ tıkla da çevir aşağıya doğru.
Biliyorum abi.
Tık tık tık.
Ver. Bana güvenmeyin.
Çünkü vuracağım diye başka yere vuruyorum.
Tam ortaya vuruyorum.
Mideyle kalp abi en zor ameliyat ya.
Of abi şu kol var ya, götüme sokacağım şu kolu ya.
Soldan olmuyor işte. Biraz ittireyim mi? Kırılır mı?
Abi.
Oğlum kapat kapat. İttir normal biraz öne doğru.
İttiremiyorum.
Ama dikkat etmemiz lazım.
Kapanmıyor mu adamın kolu?
Ha böyle duruyor. Kapanmıyor.
Tamam öyle dur.
<laughs> Böyle duruyor ya.
Dur dur.
Tutuyorum.
<laughs> Sonra kol kopacak göreceğiz ama.
<laughs>
<laughs>
Vallahi korkuyorum şu anda ama.
Yağız Baba ağır çekim vurma işlemlerine başladı.
Baba yavrum vuruyor.
Yok, ses gelmiyor bu arada.
Gelmeye başladı vardı.
Nasıl gelmiyor ya? Ben biraz daha sakayım.
Geliyor şu an, şu an geliyor.
Evet, hadi başarabilirsin nokta com.
Biraz daha sert vur.
Oluyor oluyor. Hadi yapabilirsin nokta org.
<laughs> Sabah sabah kadar bekleyeceğiz galiba.
<laughs>
Ama adam vurabiliyor şimdi. Ben hiç vuramadım.
Aa!
Her taraf kırıldı.
Aa!
Çek birden çek.
Soğutucu. Aa!
Oha! Kan soğutucu soğutucu soğutucu.
Soğutucu soğutucu. Bacak düştü, bacak düştü, bacak.
Ölüyor. Ölüyor. Ölüyor ölüyor.
Lan soğutucu bas, soğutucu.
Ah.
Şahin soğutucu bas.
Taktım bacağı taktım.
La diğer bacak söküldü. Diğer bacak.
Öbür öbür bacağı. <laughs>
<laughs> Soğutucu bas.
Öldü. Öldü.
Ölüyor. <laughs>
Ölüyor.
Taktım taktım.
Öldü öldü.
Ölüyor.
İbo tak.
Kan basın.
İbo tak.
Ölmedi.
Tamam durdu, dur, öldü ölmedi.
İbo tak.
İbo dur, takma. İbo takma. Dur ben kan soğutucu bası getirelim <laughs> ama ölecek adam.
Kan soğutucu kalmadı ki.
E sıçtık o zaman. <laughs>
Kan lazım bize, kan soğutucudan şey. Ama göğüs kafesi tamamen açıldı bu arada.
Ama sıçtık o zaman.
Ama İyiyiz şu an.
O zaman direkt ama
Ay, iyiyiz de. Bacağı takmayayım mı?
Bacağı tak oğlum tak.
baba kanımız da yok.
Açmıyor.
<laughs> Kan da bitti.
Bacağı tak.
Ciddi misin ya? Şun...
Ya nasıl iki tane bacak aynı anda kopabilir?
Kanka. İşleme devam edelim ya.
Acaba direkt kalbi katsak mı? Ama kan soğutucumuz da kalmadı ki.
Alan soğutucu bulacağız bir yerden.
Yok işte.
Ha, oradan bakıyorum işte.
Bakıyorum ama hiçbirinde yok.
Bu olaya baktık mı?
Mide var.
Burada da yok sanki kimse.
Kalple mideyi aynı anda mı soksak? <laughs>
<laughs> Aynen kardeşim.
Ya abi başka bir seçeneğimiz yok ki.
Baba bir şey diyeceğim. Bu mide niye bu kadar küçük? Bu nasıl mide lan?
<laughs> Ay baş of.
Oğlum içeride olması lazım yani.
Mide elimde elimde minnacık.
Ama mide baksana şeyin de altında.
Lazım.
Mide nerede? <laughs>
Elimde. Attım içeri.
Şahin ne yapıyorsun? Ya Şahin aldık mı mideyi?
Mide bazen
Beyler, bir yol, bir yol buldum bu arada.
Çıldırmalık.
Beyler. Beyler.
Ne? Ben de.
Bir bakabilir miyim size?
Ha, hiçbir yere çıkmıyormuş.
Beyler ben kanı sökeyim siz, ay, kalbi sökeyim siz içine kan ay, kalp fırlatın.
Kalp nerede?
Oğlum kalbi görmüyor musun? Kör, kalpsiz olduğun için bilmezsin tabii kalbin yerini.
Yağmur haberlerine.
Kalp yerde oğlum. O, o akar akciğer. Oğlum kalp burada işte.
Ya da mideyi sökeyim, mideyi takın hemen. Mide adamın kafasının yanında.
Allah mideyi ben.
Tamam Yağız mideyi al.
Mi- Adamın kafasının yanında la.
Mide nerede ama? Hangi kafası yanında?
Oğlum hangi kaç kafası var bu adam?
Ya of, onunla uğraşamam şimdi, kafasını koparırım.
Değil mi oğlum?
Dur. Alıp
O
Şu, şu değil mi?
geliyorum.
oğlum şu kolu kolu patlata o ciğer lan.
Mi, mide bu değil mi?
Aldım aldım.
Amına koyayım.
Aldım la aldım.
Ha, aldın mı?
Aldım aldım.
Tamam.
Aldım. Ama yine düzelmeyecek ki. Ben inanmıyorum.
Televizyonu da takmamışsınız.
Dur onu nasıl alacağım ben buradan ya?
Dur. Şahin dur. Oo, bir şey tuttum.
Bizim ba La- oğlum şu şu kemiği bir zaten içine fırlatınca olacak.
Midem. Şahin sen taksana, ben çekeyim.
At sen yere ka- böbreği. Böbrek nerede çıktı
Aa,
Bir dakika televizyon alacağım.
ya?
attım. Gel sakin. Sen sağdan geç Sülo. Sağdan geç. He.
Geçtim.
Şunu bir tutabilirsem inşallah. Heh, tuttum.
Ya senin gibi bilgisayarın.
O ben bir şey çıkaracağım, inşallah bir şeydir.
Lan o bağırsak.
Hayır lan, şunu çıkaracağım.
Ha kemiği. Tamam baba. Televizyon yine gitti.
Lan.
İbo sen niye elinde şeyle bekliyorsun lan mideyle?
Televizyonu aldım.
Burada mide çıkar bence. Buradan tam buradan mideyi çıkarabiliriz bence.
Kol kopmasın.
Mideyi görebiliyorum ben burada.
Beyler ben mideyi alamam. <laughs> Tek.
Şuraya çık önümden. Mideyi ben buradan alırım bence.
Mideyi tut. Lan mideyi tuttuydum az önce.
Dur yeni mideyi içeri attım. Diğerini sökersek direkt olacak bence.
Kanka
Ben
Ama yine kan
yeni.
alayım mı buradan mideyi?
kaybetmez mi?
Lan mide yok oldu adamın içinde.
Daha televizyon vurma.
Bu televizyonu götüne sokun. Ver mideyi tuttum. Tutamamışım. Şaka yaptım. Ama şu akciğeri almam lazım ki ciğeri. Dur dur. Tuttum galiba.
Bence Silon'un olduğu yerden daha kolay alırsın ya.
Çekeyim mi? Çekeyim mi?
Hayır.
Çek çek.
Hayır. Yani bir şey tuttum, çekiyorum.
Çek baba.
Bence mideyi tutmadı şu an. Ha mideyi
Geri tak. Dur. Kanıyor kanıyor.
Ka- e, taktım.
Mideyi taktık.
Kanka kanıyor kanı.
Mideyi taktık ama kanıyor kanka.
Yarraydık. Kalbi kalbi çök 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 kalp.
Kalp çıkar, kalp gelmiyor.
Tak abi tak.
Hızlı hızlı. dokuz yüz elli. dokuz yüz.
La kalp alınmıyor. Al.
Çıkaramıyorum ki ciğerden, ciğerden çıkaramıyorum.
Sök sök. Çek.
Ciğeri de sök. Ciğeri de sök.
Söktüm, söktüm.
Oldu.
Aa, be.
Aa!
Aa, hızlı yaptık. İşimizi hızlı bitirdik.
Bravo beyler size.
Elinize sağlık, elinize sağlık.
Bitti mi?
Bitti.
Bilmiyorum ki.
Yanında üç yatak var.
Bitti
Ben üç yatakla ilgilenmek istemiyorum. Bitmiş.
Bitti bitti.
Oh.
Oh be.
Bravo be.
Son anda yaptık be.
Bu videodan bu kadardı.
Bravo.
Öpüyorum hepinizi.
Bu yıl bu kadar mıydı?
Bravo. Ne?
Adam böyle dedi, bu yıl bu kadar mıydı?